Çok net gelmeyebilir size. Müthiş bir toz bulutu var. Yıkım olmayan yerlerde de rüzgar taşıyor o tozları. Otobüsler buradan kalkmıyor. Yani şehir içerisine belediye otobüsleri çalışmıyor zaten. Ay badem. İnsanları çok seven bir köpek bu. Yeşil ışığı bekleyen bir köpek. Özellikle mitinglerde, gösterilerde o konvoyun yanı sıra koşmaya bayılan bir köpek. Çok hüzünlü artık bu. Badem yalnız kaldı. Hep çarşı merkezini sever. Hiç başka yere gitmez bu. Arkadaşı da yok. Hep yalnız takılır. Kapalı çarşının yanı da açık çarşı gibi. Aa, burada yıkım var. Sırada bu bina var. Evet, bina İş Bankası görünüyor. Onun yanında da Merkez Postanesi var.
Vallahi İş Bankası yıkılmayacaksa bile yanındaki yıkılırken başına neler gelir bilemeyiz.
O zaman ek pakete iş yapalım diye.
Bir toz, bir toz. Gözlük de taktım. Bütün topraklar gözüme doluyor. Toprak gözümü doyuruyor. Şu anda PTT binası kapalı ama ben 10.000 konutlarda bir şubenin açık olduğunu gördüm. Hatta bir de PTT kargo aracı komşularımızdan birine kargo getirdi. Yani haberiniz olsun, PTT çalışıyor. Şu anda binası boş. Ama uygun yerlerde çalışıyor galiba. Belki konteynerlarda çalışıyor olabilirler.
Şu bina çok kötü. Orada buradan çabuk kaçayım. Hem yüksek hem de çok hırpalanmış.
Hoş geldiniz. Buyurun yardımcı olalım. Buyurun, kampanyalar devam ediyor. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun yardımcı olalım. Buyurun.
Evet, burası Malatya Merkez İnönü Caddesi. İnönü Caddesi'nden çevre yolunun ötesi görünebiliyor. Aradaki bütün binalar yıkıldığı için çevre yolunun daha aşağıları görünebiliyor. Depremden önce zabıtanın tek önemli görevi seyyar satıcıları kovalamaktı. Şimdi yerleşik esnafa gücü yetmiyor. Onları denetleyemiyorlardı. Şimdi bütün yerleşik esnaf seyyar satıcı oldu.
Bayan seçin, bayan seçin. Bayan buyurun, bayan buyurun, bayan seçin.
Bu son yıllarda moda olan hani belediyeler mehteran takımı besliyorlardı ya. Böyle tohumluk besler gibi. Onlar iki davulda mülek çalacak diye. Kadroluydu onlar, maaşlıydı. O mehteran takımları ne oldu acaba? Hala kadroda maaş alıyorlardır kesin. Evet, Kız Meslek Lisesi. Ayakta henüz. Emeksiz alt geçidinden çevre yoluna doğru iniyorum.